Rising up to the sky. I own the night.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer, bugün sizinle Hotline Miami 2 oynuyoruz. Wrong Number. Hadi bismillah başlayalım. İlk defa Hotline Miami oynayacağım desem umarım bana küfür etmezsiniz. Hadi başlayalım. First Act. Birinci bölüm diyelim. Birinci görev diyebiliriz. Neyle geçemiyor muyuz? Geçtim. 23.47. Okuyamadım ama. Ne bu? Ya ben bunları çevirmeye kalkarsam bu oyun bitmez. Baksana hepsini çevirdiğimi düşün. Hala devam ediyor. Ha, kime dalıyorum? Bir dakika, vuramıyorum ki. Ha, shift de şöyle, onu biliyorum. Dur, oku gördüm, dur. Oka gideceğim. Kapı, kapı bunlar mı? Şu mu? Aynen bu. Şurada biri kusuyor. Şurada. Bu bin ya, bin arabaya bin. Hatta Miami 2 arkadaşım önerdi. Bir First Scans Down Under. Yerin aşağısı, yerin altı, yer altı. Heh. Tam çeviremedim. Şimdi şuralara bir bakayım. Bir şey var mı? Dönebiliyoruz mu? Dönüyoruz. Ya bırak, kapı var orada. Kapıdan gireyim adam gibi. Gel. Abi! Bir dakika. Şöyle. Oho! Bam! Aldım. Şunu da aldım. Neyle alıyoruz? R, abi he. Şu var. Space'le üstüne biniyor. Ne yaptı lan o? Koş bakayım. Yuvarlanıyor yuvarlanıyor gidiyor. Vur şuna. Heh, bununla silah alıyoruz. Kalk. Sık. Sık. Oh. Çatır çatır oluyor mu abi herkese? Aldım. Aldım. E bitti. Bunu da aldım. Floor cleared. O da burada. O da temizlendi veya kat. Görmüyor. Oo! Dur, geri kaç. Vur. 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 Oha, beni de vurdu. Shift'i kullanmaya kalkarken nana yiyorduk. Dur, gel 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 gel. Bam, ay vurdu gene. Dur abi, geçerim ben bu bölümü ya.
Dan dan dan. Buralarda birileri yok. Uzi güzel. Heh, taradım herkesi. 30 mermi. Oo, kalktı ayağa. Ya da biri mi geldi görmedim. Sık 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 ha. Lan geliyor. Hı. Uzi yok mu Uzi? Uzi abi. Ay Uzi kadar başına taş düşsün. Gel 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 gel. Bam bam. Bam. Uzi'yi kaçırdım. Hop. Ay R'ye alışmışım Call of Duty. Hop bunu da aldım. Kim kaldı? Aa şurada bir adam var. Level clear. Ne yapıyor şimdi? Geri mi? Aa, aynen geri. Biri yok değil mi lan? Uf, her yer paramparça, çok güzel. Ha arabaya. Çok güzel. Gold car diyorum zaten. Level score. 50.190. 35.000 alıyorsun en kötüsü. B aldım. Şimdi kime doluyoruz? Yok lan. Heh. Aman üf, hiç çeviremeyeceğim şimdi hepsini. Al bunu. Arabaya mı? Evet çok güzel. Lan. Heh. Aşağıya gittim yanlış. Geç abi geç, tamam geç. Yanlışlıkla tab alt tab yaptım. 1991 Miami. Geç. Birine vuramıyoruz değil mi hala? Ha burada. Evet. Bir şeyler yedi galiba. İçti attı. Arabaya diyor. Araba nerede? Araba burada. Arabaya binelim. Gidelim. Ay. GTA oynuyoruz sanki. Gez gez bitiremedik bütün şehri. Heh. Hadi ikinciye geldik. Ha vurabiliyoruz şimdi. Lan. Ha al şunu. Uf. Dur silahları var, kaç içeri. Heh aldım bunları da. Oo oo oo. 15. Şurada bir adam var. Şurada da bir adam var. Ay çiftten çıkamadım. Bam. Bu da 14 mermi. O da sıkmış. Şu aşağıdan. Abi inanamıyorum, tek adamda ya. Ver şunu. Buradayım mal. Oo shit.
Of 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 of. Ha. Uzi'yi al, Uzi'yi. Bir adam yine orada kaldı. İki adam var burada. Sıkayım, gelen yok. Şunu bir alalım. Gelen yok. Vur kaç yaptım. Aldım. Ay ya abi. Gelin lan, hepiniz gelin. Hepiniz. Seni de vurdum. Al. Sizi de aldım. Kaç kişi kaldı? Şimdi şu ibneyi alacağım, bekle. Vur kaç. Çok güzel. Tamam, gidiyoruz arabaya. Gidemiyorum. Bir yere gideceğiz. Aa ne güzel. Topu buldum, asansör mü o? Vurdum. Gelin gelin. Gel anasını satayım gel. Vurulduk yalnız ha. Oo! 1 2 3. Şurada bir adam var. Gel gel. Gelin gelin. Hepiniz gelin anasını satayım gel. 6 mermi, 15 mermi. Şurada 3 adam var. Bir yukarıya çıkayım. Gelmeyin lan. Şunu da vurduk. Bir dakika şimdi bir iki adam burada kaldı. Bam, salak lan bunlar. Çok iyi. Geri gidiyoruz galiba yine. Ha, buradaymış. God's car. Bir dakika lan, biri çıkmasın. <gasps> Aa, heh. Vallahi var ya, don't shoot. Silah bıraktık, bir şeyler oldu. God car. Üzerinde bomba falan mı vardı? Aa dur ha. B eksi. Hadi gidelim. Burada merdivenden. Ya bir dakika. Gir. Kapılara giremiyoruz. Tamam, merdivenlerden takip edeceğim ben. Aa dur, şuraya giriş var. Vuramıyorum. Ha, ok var. Yeah, looks like a serial killer. Seri katilin işi falan gibi şeyler söyledi. Öyle bir adam bak şey gözüktü. Geç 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 geç. Geri gidiyorum ben. Buradan mı? Buradan. Ne biçim merdiven ya? Bak. Ha, bu taraftan geldik. Hop, araba kapı açıldı.
Rio, sar, sar, oynat. Oynat. 1989 Maya. Hayal. Ay, ne yazıyor ya? Kafamızı yıkadık. Yok, kustuk. O ne ya öyle işedin mi? Ne yap? Ne biçim işiyorsun? Buradan mı? Aynen buradan. Kapılar açılmıyor. Hay arabanın kapısı gibi. Lan. Arabama binemiyorum. Oğlum açsana arabayı. Bir şey yapacaktık ama. Ha, al işte. Ha, konuş. Geri şimdi. Baksa mıydım lan acaba bir şey daha lazım mı diye. Heh, oh. Şişko arabaya binemiyor. Hard news. Zor haberler. News. Haber demek normalde ama. Jake. Ne kazan, maske mi? Niye ağır çekim ilerliyor bu oyun? Heh. Bir dakika. Heh, burada. Bir dakika, iki asansör de var. Buradan gideceğim. Şimdi. Allah belanı vermesin. Ver şunu. Oo, oo. 14'e 2 mermi. Al 14'lüyü. Ağzını kırayım. Camdan sıçtı dedim. <laughs> Camdan sıktı. İki kişi var. Şu çıktığı gibi alayım ben bunu. Bam. Al şunu. Vur. Vur. Vuramıyorum, boş. At bunu. Sen yaklaşacaksın oğlum buraya. Gel gel. Ağzını kırdımın. O değil bu. Aa, boş boş boş. Abi iki adam var. Gözük kaç. Yemedi. Oğlum üçünü nasıl devam ediyoruz. Birini vuracağım. Birini bir dakika, kafasını atabiliyor mu bunu? Pat pat. Kalkın ayağa kalkın. 1, 2, 3. Mermisi yokmuş. Bam. <laughs> Salak kapıya çarptı. Bas. Gördü. Camdan vurabiliyormuşum. Hop hop hop. Otur üstüne. Şşk. Az seni. Güzel taktik, dur. Oho.
Dur, biri gelecek ama. Geliyor mu? Geliyor.
Surprise, motherfucker.
Surprise motherfucker. Al, kaç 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 kaç. Gelen var mı? Var. Wonder 2. Surprise motherfucker. Al al şunu al. Gelen var mı? Gelen var galiba. Geleceğiniz mi? Hı, gelecekler şimdi inşallah. Bu 24'lü kaç? Round 2. Surprise motherfucker. Biri daha geliyor. Geliyor. Gelecek inşallah. Gelen yok. Bak şimdi. Adam geldi. Pat. Pat. Kalk, ayağa kalk. Mermi boşa gidiyor. Burada kimse yok. Oo, adam tek attı. Ağzını kırayım dur. Abi çat çat. Boş çat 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 çat. Ağzınızı kırayım. Of. Dur, geliyorlar gene. Gene geliyor. Surprise motherfucker. Yarfa ağzını. Bu böyle olmayacak. Vur, al, sık. Aa, gelen var. Gelen var. Oha. Şunu salla. Bak şimdi bak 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 bak. Bam diye. Otur ez kafasını. Lan al, silah al. Aa, geliyorlar galiba. Kapı sesini duydum. Geleceğiniz mi? Gelecek inşallah. Devam edelim. Oo. 2 3. Sen de 4 ol. Bam. 2 9 1 9 6 23. Hadi abi ama ya. Hop. Silah alamıyorum. Ağzını kırayım. Bakma bakma. Bam. Hay Allah'ım.
Ah be, yapamadım. Şimdi senin ağzını kıracağım. Hop. Bir şey al. Bir şey alsın. <laughs> Hay boş gene. Hop. Seni de aldım. Gelmeyin ya. Şunu şuradan vurabilir miyim acaba? Vurdum. Çok güzel, 24'lüyü de aldım. Ay kapıda mı be? Oh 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 oh. Oy ya abi sıktım ama ya. Gel gel. Çat çat. Sıkarlar. 1 2 ama bomboş. Oğlum iki mermiyle. Lan asker mi tutulur iki mermiyle? What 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 what? Lanet olası. Federaller peşimde. Vur şunu kafaya. Bukta kalmış. Gel gel. Gol mü? <clears throat> Geldim. Türkiye maçı olduğundan olaylar sıçtık, geliyorlar. Aa, atma. Buraya gelsin. Oho. Diyor, alayınıza şimdi pat. Kalk kalk ayağa kalk. Bu da boş. Ay senin. Buradayım. Bam diye. Vallahi var alayınızı öldüreceğim, alayınızı. Gelsin sıkacağım, onu da öldüreceğim. Aradan çıkmış olur, bu da 24'lükmüş. İki kişi var. Çıkıp sıksam, şöyle sıksam gelirler mi? Gelmediler. Öldürdüm. Gelen var mı? Yok. Oy. Acayip gök gürlüyor. Fena halde gök gürlüyor hem de. Aldım. Kaç kaç kaç. Aa, bıçak varmış elinde. Gel buraya gel. Çok iyi. İki mermi.
Abi o buraya gelmeden vurmam. Riske atmayacağım. Bu kadar ilerlemişim. Riske atmam. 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 Abi inanamıyorum. Kaç kişisiniz lan burada? Ha bak birinden kurtulduk. Bak geliyor salak bir de buraya. İnsan haber verir değil mi? Ağzını kırdı mı? Hop. Gelin gelin hepiniz. Kaç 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 kaç. Geliyor. Geldi, aldım. Abi aynı anda vurduk. Aynı anda. Ben vurdum. Sıktım, öldürdüm. Gelen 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 gelen. Hadi. 1 2 surprise. Gelen biri geliyor. Gelecek. Geliyor ve geldi. Biri daha geliyor. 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 Gelecek galiba. Sanırım Şunu al şunu. Ya siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sopaya silahla mı geliyorsun? Şey, silah sopayla mı geliyorsun diyecektim. Oo! Al bunu. Bunu da alamadım yala. Gel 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 gel. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak, gel. Gel Levi. Ayakla dalıyorum. Dalıyorum. Abi inanamıyorum, mermi bitmiş. Mermi bitmiş. Mermi. Siz gelmeden ben geleceğim lan, gel. Gel ağzını kırdımın. Hepinizi öldüreceğim. Boşa salla. 2. Şunu sık sık. Boş. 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 Bingo. Aldım mı? Kaç lan. 9 mermi kaldı. Şunu boşuna harcamayayım. Şunu da sana at boşa vur. 24 mermi adamım. Heh. Burada birisi yok.
Yes!
Oh yeah! Oh yeah baby! Come on baby! Come on baby! Come on baby!
Yes, bitirdim. Oh. Boş. At silahla çıkmak istemiyorum buradan. Hatta durur böyle levyeyle çıkayım, tamam mı? Hatta beyzbol sopasıyla. Hava ya at gitsin. Abi. Abi. Oh oh. Kestik. Abi her odada biri olduğunu düşünelim. Sıkıp alsam silahını ama atmasam. Böyle tek tek. Oha ya. Oo. Oh shit, fena silah fırlattım adama. Çok güzel. Oo, oo, oo. Senin ben. Ay. Buga kaldım. Nereye gidiyorsun lan? Dur sen de gel. Abi camdan vurdu, camdan vurdu. Cam abi. Oho, bayağı adam varmış, onu kontrol ettik bu arada da. Gel. Hop. Şimdi bıçak daha çok hoşuma gidiyor. Al Kalaşnikov'u. Ben vuramıyorum, adam vuruyor ya. Abi dur. Vallahi vurdu. <laughs> Gel gel. <laughs> Çok seviyorum böyle. Aa, buga kaldı adam. Kendime 3 ölme hakkı daha veriyorum ve bu 3 ölmede bırakacağım. Şimdi başladık ama. Dikkatli de ilerleyeceğim. Böyle 3 ölme diye baştan salmak istemiyorum. Combo 2, teşekkürler. Çok iyi. Kaçtık. 1. Abi 2 ölme hakkımız kaldı. Geleni vuruyoruz anasını satayım. Aldık çok şükür. Aynı anda vurduk ya la.
Hop hop. Aman son ölmemiz. Bam. Gel gel. Bam. Fırlatacağım her şeyi. Şu tarafa doğru gelsin, fırlatacağım. Böyle kaç ağzına sıçayım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Lütfen destek için abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Şu efsane vuruşu da yapalım ve görüşürüz arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi bekliyorum ve oyun isteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
I feel paralyzed.